Sevgili dinleyici hoş geldin. Bu hafta senin için oldukça özel bir astrolojik gündemimiz var. 15-21 Eylül haftası için Aslan Burcu'na bakıyoruz ve özellikle de evet, para konularına odaklanacağız.
Merhabalar. Evet, o şaşalı doğum günü kutlamaları, o cömertlik dönemi bitti gibi. Şimdi biraz daha ayakları yere basma zamanı sanki.
Aynen öyle. Hani o kutlamalardan sonra bir anda eline hesap makinesi tutuşturulmuş gibi bir his değil mi? <laughs> Ama hemen endişelenme.
Yok yok, endişe değil. Gökyüzü bu hafta aslında diyor ki, şimdi krallığın hazinesine yani kaynaklarına bir bakma vakti. Bu bir kısıtlama değil aslında.
Tam tersi, gücü yeniden yapılandırmak, daha sağlam temellere oturtmak için bir fırsat. Bugün işte bu finansal yol haritasını seninle biraz daha detaylı inceleyelim diyoruz.
Burada asıl ilginç olan bence parayla kurduğun ilişkiyi belki de yeniden tanımlama fırsatı sunması. Yani parayı bir yük ya da sadece harcanan bir şey gibi değil de
Hedeflere ulaşmada bir araç gibi mi?
kesinlikle stratejik bir araç olarak görme zamanı. Mesele sadece kemer sıkmak falan değil yani. Daha çok bilinçli bir finansal yönetim anlayışı geliştirmek.
Harika. O zaman ilk durak hesaplaşma zamanı ve bütçe analizi. Geçtiğimiz haftalarda o meşhur aslan cömertliğiyle kesenin ağzını biraz fazla açmış olabilir misin?
Olabilir, olabilir. Hediyeler, kutlamalar, kendine alınan o ekstra ödüller. O anki keyifler tabii ki güzel ama şimdi o harcamaların bir dökümünü yapma zamanı.
Elimdeki verilere göre de son bir ayın, belki özellikle o doğum günü ayının harcamalarını bir mercek altına almak gerekiyor. Hani o küçük görünen ama sürekli olan harcamalar var ya.
Evet, o kahveler, minik abonelikler, bir bakmışsın bütçede kocaman bir delik açmışlar. İşte onları yakalama vakti.
Peki nasıl? Kalem kağıt mı yoksa bir uygulama mı daha iyi olur sence? Nereye ne gitmiş, hangisi gerekliydi, hangisi biraz keyfiydi, bunları ayırmak?
Yöntem kişiye göre değişir tabii ama önemli olan o dökümü yapmak. Bu analizin güzelliği şu, sana sadece para nereye gidiyor onu göstermez. Aynı zamanda neye değer verdiğini, finansal önceliklerini de fısıldar.
Aa, bu ilginçmiş. Yani nereye para harcadığına bakıp demek benim için bu önemliymiş demek gibi mi?
Aynen öyle. Farkında olmadan belki de en çok keyfi şeyleri harcıyorsun ya da tam tersi, kendine hiç yatırım yapmıyorsun. Bu analiz gelecek için bir strateji belirlemene de yardımcı olur. Sadece geçmişi görmek değil yani.
Çok doğru. Hani finansal durumunu bir krallık, kendini de yönetici gibi düşün demiştik ya. İyi bir kral, krallığının her köşesini bilir, ormanının her ağacını tanır. İşte bu hafta o detaylı keşif zamanı.
Tabii bu keşif, yani o rakamlarla boğuşmak, Excel tabloları filan, büyük resmi görmeye alışkın aslanlar için başta biraz sıkıcı gelebilir, kabul.
Excel mi? Aman aman.
Ama işte o detaylarda saklı olan bilgi sana müthiş bir kontrol hissi verecek. Bilgi güçtür derler ya hep. Kendi mali durumun söz konusu olunca bu kat be kat geçerli. Kontrolü ele almak o doğal liderliğini daha sağlam bir zemine oturtur.
Belki de o detaylarda unutulmuş bir iade, iptal edilmesi gereken bir otomatik ödeme falan çıkar karşına. Kim bilir? Ya da aa şuradan kısıp şunu yapabilirim aslında gibi yeni fikirler doğar.
Kesinlikle. Bazen en iyi fırsatlar en sıkıcı görünen detaylarda gizlidir. Bu sadece para saymak değil, aslında bir nevi gücünü saymak gibi. Bu arada bu analizler size de tanıdık geliyorsa veya kendi bütçe yöntemleriniz varsa yorumlarda bizimle paylaşın, merak ediyoruz.
Evet, yorumları bekliyoruz. Peki bu finansal farkındalık başka kapıları da açıyor mu? Mesela kariyer, burası bence heyecan verici.
Hem de nasıl? Mali durumunu netleştirmek, hedeflerini belirlemek, bu kariyerinde o istediğin adımı atmak için, mesela bir terfi ya da zam talebi için sana hem motivasyon hem de sağlam bir zemin hazırlar.
Yani sadece ben zam istiyorum demek yerine.
Aynen. O biraz zayıf kalır. Elimdeki analizlere göre özellikle yöneticilerle konuşurken somut verilerle gitmek çok daha etkili. Şu projeleri bitirdim, şu kadar değer kattım, bu yüzden bunu hak ediyorum gibi.
Anladım. Başarıları, katkıları rakamlarla, somut örneklerle ortaya koymak, kendi değerini bilmek ve bunu karşı tarafa net bir şekilde iletmek yani.
Tam olarak bu. Bu, müzakere gücünü inanılmaz arttırır. Sadece istemek değil, neden istediğini, neden hak ettiğini sağlam bir şekilde gerekçelendirmek. Bu, Aslı'nın o doğal özgüvenini daha da parlatır aslında.
Yine detaylara geldik bak. Yaptığın işin kalitesine özen göstermek, küçük detayları atlamamak. Hani hep deriz ya, en görkemli yapılar bile küçük tuğlalarla örülür.
İşte bu hafta o tuğlaları sağlam yerleştirme haftası. Ve bu özen, yani iş kalitesi, sadece maddi değil, manevi bir tatmin de getirir. İşini iyi yapmanın o huzuru, o gururu. Bu da uzun vadede kariyerine en büyük yatırım aslında.
Kesinlikle. Yaptığın işten keyif almak, gurur duymak bambaşka. Peki ya yeni fikirler, girişimcilik, ek gelir? Aklında böyle şeyler varsa?
Hah, işte gökyüzü bu hafta adeta o parlak fikirleri artık kağıda dök, planını yap, araştırma yapmak, fizibilite çalışmak, o hayali somut adımlara dönüştürmek için çok uygun bir enerji var.
Ama dikkatli olmak lazım tabii.
Elbette. O fikirlerin heyecanına kapılıp finansal gerçekleri unutmamak gerek. İşte o yüzden haftanın başında konuştuğumuz o bütçe analizi çok kritik. Ayakları yere sağlam basan planlar yapmak lazım.
Anlaştık. Şimdi biraz daha hassas bir konuya geçelim mi?
Para ve ilişkiler. Aşk, evlilik, arkadaşlık. Para nasıl da bir sınav oluyor bazen, değil mi?
Olmaz mı? İlişkilerin sağlamlığını ölçen bir turnusol kağıdı gibi adeta. Parasal konulardaki yaklaşımlar, değer yargıları, uyumsuzluklar büyük gerilim yaratabiliyor.
Bu hafta bu konularda daha açık konuşmalar yapmak için uygun bir zaman diyor analizler. Özellikle evliysen veya uzun süreli bir ilişkin varsa, ortak hedefler değil mi? Ev, araba, birikim.
<laughs> Aynen. O ortak mali hedefleri bir gözden geçirmek, belki yeni bir ortak bütçe planı yapmak ya da eskisini güncellemek tam zamanı olabilir. Partnerle açık konuşmak, şeffaf olmak çok önemli.
Bu şeffaflık güveni de arttırır diyorlar.
Kesinlikle güvenin temel taşlarından biri. Ama bu konuşmaları yaparken dikkatli olmak lazım tabii. Suçlayıcı olmadan biz diliyle yapıcı bir şekilde konuşmak gerek. Kolay konular değil bunlar sonuçta.
Haklısın. Peki ya bekar aslanlar, onlar ne yapsın?
Onlar için de bir ipucu var. Yeni tanıştığın kişilerin paraya bakış açısına, parayla olan ilişkisine biraz daha dikkat et diyor gökyüzü. Hani uzun vadede maddi konularda uyum da en az duygusal uyum kadar önemli olabilir.
Sonradan hayal kırıklığı yaşamamak için baştan bazı sinyalleri okumak lazım diyorsun yani.
Aynen. Değerleriniz ne kadar uyumlu bu konuda? Biri çok tutumlu, diğeri çok harcamayı seviyorsa bu ileride sorun yaratabilir. Finansal uyum ilişkinin sağlığı için gerçekten kritik.
Bir de arkadaşlar var tabii. O cömert aslan ruhuyla yardım etmek istersin ama borç alıp verme işleri bu hafta biraz daha dikkat gerektiriyor sanki.
O konular her zaman hassaslardan. Dostluk başka, alışveriş başka sözü boşuna söylenmemiş. Yardım etmek güzel ama sınırları net çizmek hem kendini hem de dostluğunu korur.
Nasıl yani? Hayır demek mi?
Belki hayır demek yerine şu an durumum müsait değil ama sana şöyle destek olabilirim demek olabilir. Ya da borç verilecekse bile koşulları baştan net konuşmak, geri ödeme konusunda gerçekçi olmak, kendini zora sokmamak esas. Sınırlar ilişkileri korur, bunu unutma.
Anladım. Peki, tüm bu hesap kitap, finansal düzenlemeler biraz yorucu olabilir. Kendimize iyi bakmayı da unutmamalıyız herhalde.
Kesinlikle. Zaten ilginç bir bağlantı var. Analizler diyor ki, bu haftanın o detaycı, analitik enerjisi sadece cüzdana değil, bedene de iyi gelebilir. Yeme içme alışkanlıklarını gözden geçirmek için de bir fırsat.
Finansal detoks yaparken bedensel detoks gibi mi?
Gibi gibi. Belki daha sade, daha doğal beslenmeyi denemek, işlenmiş gıdalardan biraz uzaklaşmak. Sonuçta ne diyoruz hep? En büyük zenginlik sağlık. Bedenine yaptığın yatırımın geri dönüşü paha biçilemez.
Çok doğru. Finansal sağlıkla fiziksel sağlık el ele gidiyor aslında. Biri iyiyse diğeri de etkileniyor.
Kesinlikle. Bütünsel bakmak lazım. Mali durumunu kontrolü altına almak, stresi azaltmak bile genel sağlığın için büyük bir adım.
Sağlığa yapılan bilinçli yatırım en değerli gelecek yatırımıdır.
Hem belki bu kadar planlama yaparken arada bir çıkıp yürümek de iyi gelir. Zihin açılır. Belki o yürüyüşte aklına parlak bir fikir gelir.
Harika fikir. Doğada olmak, kısa bir yürüyüş bile stresi azaltır, zihni berraklaştırır. Özellikle bu tür yoğun düşünme gerektiren zamanlarda çok faydalı. Nefes almak lazım arada.
Ve geldik son, bence çok ilginç bir öneriye. Daha önce duymuş muydum bilmiyorum. Harcama orucu.
Harcama orucu mu? O ne demek? Kulağa biraz radikal geliyor.
Şöyle bir gün belirliyorsun, mesela 24 saat. O gün boyunca zorunlu harcamalar dışında, yani ne bileyim zaten ödenmesi gereken bir fatura gibi şeyler hariç hiç para harcamıyorsun.
Hiç mi? Yani dışarıdan kahve yok, online alışveriş yok, markete uğramak yok.
Aynen, sıfır harcama. Amaç para biriktirmekten ziyade bir farkındalık deneyi bu. Paranın hayatımızdaki yerini, onu ne zaman, neden, nasıl kullandığımızı bir görmek ve en önemlisi parasız da yapılabilecek ne kadar çok keyifli şey olduğunu hatırlamak.
Anlıyorum. Yani tüketim alışkanlıklarımızı sorgulamak, anlık tatminin ötesine bakmak için bir araç. Paranın yokluğunda neyin gerçekten değerli olduğunu fark etmek ilginç bir deneyim olabilir.
Belki bir arkadaşla uzun bir sohbet, aileyle vakit geçirmek, parkta oturmak, gün batımını izlemek. Hani hep unuttuğumuz o bedava keyifler. Bu deneyim haftanın o bilinçli yönetim temasıyla da çok uyumlu aslında.
Kesinlikle. Materyal olmayan değerleri yeniden keşfetmek için güçlü bir yöntem olabilir. Yönetim sadece parayı değil, zamanı ve enerjiyi de kapsıyor sonuçta. Kaynaklarımızı nasıl daha anlamlı kullanırız onu gösterir belki de.
Bu harcama orucu fikrini deneyecek olan var mı aranızda? Deneyimlerinizi yorumlarda mutlaka yazın. Cidden merak ettim sonuçları. Beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı da unutmayın tabii. Desteğiniz bizim için değerli.
Evet, yorumları bekliyoruz.
O zaman toparlayalım mı yavaş yavaş? Özetle sevgili dinleyici, bu hafta senin için bir korku tüneli değil, sakın öyle düşünme, tam tersine gücünü toplama, krallığını daha bilgece, daha sağlam temeller üzerine kurma haftası.
O aslan sahnesinin parlak ışıkları zaten hep senin üzerinde olacak, ona şüphe yok. Sadece bu hafta o ışığın nereye daha verimli, daha etkili yönlendireceğini planlıyorsun.
Parayı bir amaç değil, hedeflerine giden yolda güçlü bir araca dönüştürmek. Paranın efendisi olmak yani.
Aynen öyle. Onu kontrol edebilmekle mümkün bu. Bu hafta atacağın her bilinçli adım, yapacağın her sağlam plan, gelecekteki daha büyük başarıların habercisi aslında.
İmparatorluğun surlarını güçlendiriyorsun diyelim. Daha sağlam, daha güvenli.
Sana sadece cüzdanın hakkında değil de belki hayattaki gerçek önceliklerin, tutkuların, yani en çok neye değer verdiğin konusunda da yepyeni bir şeyler fısıldayabilir mi?
Oo, güzel soru. Düşündürücü.
Çünkü unutmayalım, finansal kontrol sadece rakamlarla ilgili değil, en temelde bilinçli seçimlerle, değerlerinle ilgili bir durum.
Gerçekten üzerinde düşünmeye değer bir nokta bıraktın. Umarız bu sohbet sana yol gösterir, ilham verir sevgili dinleyici. Haftaya tekrar görüşmek üzere. O zamana dek hem bütçene hem ruhuna iyi bak.
Hoşça kal.